Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ragdoll Playground'un birinci bölümünü çekeceğiz. Başlar. Bir varmış, bir varmış, bir yokmuş. Bir sürü 1, 1, 2, 3, 4, 5 kötü, 5 tane kötü uçak varmış. Ve sonra bunlar uyanmış. Çok değişik. Sonra birisi bunlara bomba atmaya çalışmış. Çünkü bunlar kötüymüş. Bomba atıyorlarmış. Bir demir adam varmış. Bunların tek tek yıkabiliyormuş. Ve demir adam diye vurmaya çalışmış ama olmamış. Ve bir uçağı varmış. En sonunu patlatacaktı. Ama olmamış. Kopyası varmış. Bu sürekli kendini canlandırabiliyor. İki uçak öldürmüş. Diğerlerini de aynı şekilde öldürecek. Ve uçaklar birbirine girmiş. Şu anda öldürebilir. Ve o çok güçlüymüş. Her zaman doğabiliyor. Özel güç var. Çok güçlüymüş ve o çok saldırmaya çalışmış ama her başarısız olmuş. Ve sonra bir füzeler gelmiş. Şöyle. Sonra alta füzeler koymuşlar. Sonra bir uçağa, sonra bir füze uçağı vurmuş. Sonra iki uçak kalmış ve onlar kaçmaya çalışmış. Ama kaçamamışlar. Ve bomba atmış birisi oradan. Görünmezlik iksiri basıp bomba atmış. Bomba içinde bomba atmışlar. Ve bombayı ama bir şey olmamış. Ve sonra bir şey gelmiş şöyle. Sonra bir şey atmışlar. Şöyle bir bomba atmışlar. Ve ama bir şey olmamış. Ve en son birisi oradan Vidigal ile saldırmış. Zamanı durdurmuş. Öyle gelmiş.
Ve almış silah el. Kötü adamları vurmak için. Hepsini indirmiş. Hepsini indirmiş. Ve o zorluğu hiç unutmamış. Hepsini yok etmiş resmen. Ama adam çok yorulmuş. Hepsini öldürme, ikisini öldürmek zor çıkmış. Ve en son adam ölmüş. Ölmemiş, hala yaşıyormuş adam. Hepsini mahvetmiş. Ve sonra hepsini öldürmüş. Ve hala uçaklardan bir sürü gelmiş. O uçaklar bir tanesi gelmiş. Onların kral abisiymiş. Allah! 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 Ve takılı kalmışlar. O yüzden hemen inmiş uçak aşağı. Ve kasa doğurmuşlar. Ve bunlar yok oluyor. Elinde bir silah varmış. Bunlar çok güçlüymüş. Ve tekrar eline bir şey almış şöyle. Eline şöyle bir şey almış. Minigun almış eline. Ve artık uçakları öldürebiliyormuş. O uçak öldürenmiş. Sonra bir uçak gelmiş. Bu uçaklar çok varmış bu uçaklar. Yani video hikaye bitene kadar varmış. Ve bir tane çok büyük olan birisi, çok büyük olan abileri gelmiş. Ve çok zor. Ama o yorulmuş. Eli kopmuş onun. Ve uçak inmiş aşağı. Kemiği bu. Ve uçak indiği için dam diye kaza. Ve orada kaza olmuş şöyle. Pum diye. Bom. Uçak da düşmüş. Ters dönmüş hatta. Ve uçak ters dönmüş. Ve o da zor olduğu için hiç dayanamayıp ölmüş. Evet.
En son çok sık ve bir böcek varmış. Böcek gelmiş. Tamam onun üstüne şöyle saldırmaya çalışmış ama o demir olduğu için onu hemen öldürmüş. Kafadan, elden. Şöyle fırlatmış. Kişilik güçleri de varmış. Ve öyle vurmuş, öyle vurmuş şeyleri. Ve böcek ölmüyormuş. Ve sonra o demiş ki yeter artık, ben bu uçaklardan bıktım demiş. Ve en son bir silah almış. Oğlum böyle bir silahmış. Puh bu diye. Almış, almış elde almış ama alamamış. Çok değişik. Almış elde. Ve sonra uçaklar gelmeye başlamış. Füzeyi şöyle atıyor. Biliyormuş da. Şöyle alıyormuş. Nişanı kırmızı yerden alıyormuş. Ve uçak gelirse eğer şöyle bir kırmızı ışık onu vurabiliyor musun? Ama bunu yapmak yani böyle ve bir uçak gelmiş. Ve uçağı ve sonra bütün uçaklar geldi. Hepsini öldürdü. Bir böcek geliyor. Bu böceği de sonra bir insanı yanlışlıkla öldürdü. Ve parçalanıyor. Şöyle öldü.
Vuruyor. Biri sürekli hiç durmuyor. Ve en son tekrar olmuş. Denemiş tekrar. Şöyle olmuş, şöyle ne olmuş? Şöyle. Ve bir uçak yürürken artık silah tutmayı öğrenmiş. Ve öğrenmiş gerçekten. Bir uçağı şöyle gelmiş füze. Uçağı yok etmekte birazcık uzun olabiliyormuş. Uçak artık hiç uçmuyor. Ve hikayemiz sona vermiştir. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenip kanalımıza abone olmuşsunuzdur. Bildirimlerimizi açmışsınızdır. Bye bye. Bye. Böyle kaldı. Sonra sihirli bir gücü olan bu uçaklar da devam ediyor. Hikayemiz daha sonra sonra sihirli güçleri olan bir adam gelmiş. Evet, bu adam gerçekten sihirli güçleri varmış. Ve bu adam Noob'a benziyormuş biraz. Ama ben size bile çok güçlüymüş. Bakın hemen bir vurdu uçak hepsini yere indiriyormuş. Bu uçağı böyle indiriyormuş hatta. Bir uçak tekrar canlanabiliyormuş. Çok değişik. Ve sonra Demiş ki ben bunu öldürürüm lan. Sonra korkmadan önce hemen vurmuş. Ve parçası boş yere akmış. Sonra da bir tank gelmiş önüne. Tank almaya yasakmış.